Ama hayır hayır.
Dur.
Ha?
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi canlı yayındayız arkadaşlar. Yanımda bir arkadaş var.
Aa, kolum. <laughs> Kolum vurdum.
Arkadaşlar. Şşt. Arkadaşlar.
Vallahi.
Şimdi canlı yayında bir arkadaşla sohbet yapıyoruz.
Kimse yok ki oğlum.
Boşver. Crash mı ne yapsam?
Kaka. Kaka. Kaka leyte.
Sala.
Aleko. Niye?
Evet normal.
Hello. Herkese merhaba. Ya. Koy, biri girecek mi? Biri girerse arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Uşaklar.
Arkadaşlar niye kimse girmiyor? Ayıp ya.
O sonra bunu deyip Enes Batur girince biz.
<laughs> O sırada Enes Batur'un yağdırdığı like'lar. Tıkır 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 tıkır.
Tık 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 tık. Dur dur şöyle koyak, ver be.
Dur bir şöyle deneyelim. Ekran yönü. Neyse arkadaşlar.
Canlı yayını kapatmıyoruz.
Kapatmıyoruz. Şimdi ne yapıyorum?
Böyle koy böyle. Daha iyi. Ver ben koyayım.
Şöyle tutayım.
Tutma tut.
Arkadaşlar.
Mehmet Pro Gaming.
Arkadaşlar yani ikinci canlı yayınım oluyor bu.
Aziz Allah.
İşte arkadaşlar ilk canlı yayınında kart şey yapmıştık arkadaşlar. Üçüncü canlı yayınımız iki güne gelebilir. Bugün Galatasaray Bayern Münih maçı var arkadaşlar. İz...
Bayern Münih, Galatasaray.
Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Galatasaray önceki maçı yenildi ama toparlanır Galatasaray. Icardi'nin sakatlığı şey oldu. Ama kanka Jimbo ay Bayern'de Neuer var kanka.
Yine ile oynayacak. Yok, kaleye Neuer almadılar.
Aldı kanka. Sakatlığı iyileşti. Maça çıktı hatta Neuer. Ne ne ne?
O sırada kalede Neuer'i görünce görünce Icardi. Kalecileri de bok, Neuer'i sokmuyor sakat diye. Kaleye bir bakıyor.
Arkadaşlar Neuer bu arada açıklama yaptı. Icardi çok iyi futbolcu falan dedi. Maçta başarılar diliyorum falan bir şeyler dedi Icardi'ye. Bu sırada Icardi'nin gaza gelişi.
Orta saha gerisinden Icardi gol.
Ya arkadaşlar ne yapsak?
Arkadaşlar bakın, deniz ayakkabısıyla dışarı çıktım.
Na, niye bununla çıktın kanka?
Bakın arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi lacivert.
Arkadaşlar bu gelmiş deniz ayakkabısı lan, ayakkabı değil arkadaşlar.
Arkadaşlar size hemen havuzu göstermem lazım çünkü neden olmaz. Şurada kapalı havuz. İnşallah görüyorsunuzdur.
<laughs> Ne?
Arkadaşlar bize bak. <laughs>
Çalım. Ni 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 ni.
Belgesel. Bir zamanlar Mahmut diye bir çocuk vardı.
Mahmut.
Anası babası. <laughs>
<laughs> Aa, biri girmiyor. Yok. Kimse niye girmiyor?
Arkadaşlar niye girmiyorsunuz ya?
Carpe Diem canlı yayına.
Canlı yayın Mehmet Mehmet Pro.
Dur lan arkası falan. Sonra. Mehmet Pro Gaming.
Canlı yayın açılmıştır.
Mehmet Pro Gaming canlı yayın açılmıştır.
Gaming değil kanka, gamer. Değiştirdim.
Gamar. Gamer. Gay.
Gamer, Mehmet Pro Gamer.
Arkadaşlar birinin girmesi lazım.
Girerseniz ödül.
Anne gir. Ödül var. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar gider, girerseniz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar size Pokemon göstereceğim.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Mal mısın?
Bu. Pokemon öldü.
Ne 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 ne? Ya arkadaşlar niye kimse gelmiyor? Ah, niye kimse kimse gelmiyor ya? Neden? Arkadaşlar. Efendim anne. Ne? Kafedeyim anne.
Tamam, ben A yüz bire uğrayıp geliyorum.
Tamam anne. Ben saat tam altı buçukta evdeyim.
İnşallah. Tamam yavrum.
Tamam.
Icardi. Mauro. Emo.
Kısa bir süre böldüm arkadaşlar.
Sabiha Gökçen Havalimanı. Nom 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 nom.
Oğlum sen ne anlatıyorsun lan? Ya arkadaşlar çok sıkıcı ya.
Arka Arkadaşlar bir asa, bir asa abi.
Acaba neyse. Biri gelmiyor.
Niye kimse gelmiyor?
Geçen canlı yayın açmışım. dört kişi girmişti. O da iptal oldu.
Ha?
Yani kapatıldı YouTube tarafından.
E şey yapak.
YouTube sana sesleniyorum.
Ya birine söyleyek de canlı yayına gelsin.
Like atsın. Gerisine
Anneme söyleyek, annem canlı yayına girsin. O sıra bunu gören YouTube. Of anime. Lan ban atacağım ha. Tövbe. Ban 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 ban. <laughs>
bu çok arkadaşlar. Anime kızı bu. Bu bak.
Sus lan.
Uzun saçlar.
La. Böyle yaptım YouTube böyle. Yumruk anlamında. Kanka vallahi bak. Bu arada yumruk yapmış. Yumruk. Ban yok. Hayır ban yok. Stop ban yok. Stop.
Arkadaşlar bana atmayın.
Basmış yiyin ananı. Basmış yiyin.
<laughs> Boying. Gel bir şey deneyeceğim.
Basmış yiyin.
Boying. <laughs>
Onu yapak mı lan?
Yok oğlum yapmayız. Çok saçma.
Gel yapalım.
Hayır hayır dur, canlı yayın.
Ha bir şey olmaz.
Gel yapalım.
Tamam.
Boying. Bir dakika.
Ya burada.
Ama bak. Sen benim bu tarafa geçeceksin biliyorsun değil mi?
Biliyorum biliyorum.
Hadi.
Ben biliyorum. Hadi.
Başladım. Boying. Boying. <laughs> Bu yapamıyor arkadaşlar. İşin ustası bu.
Bir kişi girmiş zannettim lan bir an.
Bir kişi.
Bir kişi.
Like mı gelmiş lan? Ha. Oğlum bir an dokuz like gördüm lan.
Benim gör.
<laughs> Ben de gördüm. Arkadaşlar FIFA yirmi üç.
Abla Mehmet Pro Gamer girin kanala. Canlı yayın başlattım. Aa, hayırdır be oğlum, hadi bizi kesemiyorsun. Çektiğimizde mi kesemiyorsun? Armando hop bana hop. <laughs> Arkadaşlar camın arkasına gidiyorum.
Oynamak ister misiniz? Lan ışıklar açıldı.
Yemin et, çek beni, çek beni. Evet beni çek. Işık mı?
Arkadaşlar havuzun ışığı açıldı.
Puh.
<laughs> Oğlum insanın hep öyle yapısı geliyor ama. Ya yapma Muhammed.
Aa!
Muhammed. Arkadaşlar canlı yayını kapatalım mı? Sıkıldınız mı?
Lan kim sıkılacak? Cinler mi sıkılacak?
Tövbe estağfurullah. Kanka. Para.
Olsun şey cebimde.
Boyzing share.
Gel ya canlı kapı. Canlı yayın internet gerektiriyor mu? Markete gidelim mi?
Ama internet gerektiriyor.
Hem de market kapalı.
Boyzing share. Boyzing share. Ama
<laughs> Aa. Olsun. Olsun.
kapatalım mı?
Ya kimse girmedi ki. Ay iki kişi girm yok lan. Girmiyor.
Arkadaşlar kapatıyoruz. Bizi kırmayın.
Kapatma. Kapatmayalım.
Kırmayın.
Ana.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim.
Arkadaşlar. Bu ne?
Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn.
Gelin başka bir yere gidelim. Gel gel içeri gidelim. Olsun iyi. Bir dakika.
On
Şuradan geç.
El Fatiha okudum arkadaş.
Buradan.
Yazık değil
Ana bak düz. Anana.
Ne yapıyorsun?
Atladım. Olsun ki. Ya oğlum kimseye gelmiyor, kapat.
Kapatıyoruz arkadaşlar. Kanalı da kapatıyorum lan direkt. <laughs> Dermişim. Devamı.
Ben.
Kapatıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Gel marketten bir şeyler alalım.
Görüşürüz.
Kimse yok ki. Kime diyor?